Hoş geldiniz. Tek kişilik kahvaltılık soğansız menemen tarifi için bir orta boy yumuşak domatesin önce kabuklarını soyuyorum. Daha sonra biberin çekirdeklerini ayırıyorum. Daha sonra domatesi küçük küçük doğruyorum. Domatesleri küçük küçük küp küp doğradıktan sonra kenara alıyorum. Daha sonra biberlerimi küçük küçük doğruyorum. Biberleri doğradıktan sonra onları da kenara alıp tenceremin altını yakıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip yağın bir süre erimesini bekliyorum. Tereyağı eridikten sonra küçük küçük doğradığım domatesi içerisine ekleyip birkaç kez karıştırıp kavuruyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıp kendi suyunda bir süre pişmesini, domateslerin ezilmesini bekliyorum. Domatesler piştikten, kendi suyunu saldıktan sonra bir iki kez karıştırıp içerisine biberlerimi ekleyip tekrar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yarım çay kaşığı tuz ekleyip tekrar karıştırıyorum. Biberlerin pişmesi için tencerenin kapağını tekrar kapatıyorum. Biberler de iyice piştikten sonra bir adet yumurtayı kırıp iyice karıştırıyorum. Yumurtanın pişmesi için tencerenin kapağını tekrar kapatıp çok değil sadece otuz saniye bir dakika daha pişmesini bekliyorum. Bu sırada yumurtalarım da pişmiş oluyor. Ocağımın altını kapatıyorum. Soframa alıyorum. Hepinize afiyet olsun.